Halkın gündemi neyse Türkiye Değişim Partisi'nin gündemi de inanın ki odur. Bu hafta gündemdeki ilk konu her zaman olduğu gibi E Y T'lilerin sorunudur. E Y T'liler staj başlangıcının sigorta başlangıcı olarak kabul edilmesini istiyor. Bu kadar yıl beklediler. E Y T'lilerin haklarında, haklarının mutlaka ve mutlaka eksiksiz verilmesi lazım. Milyonlarca E Y T'li çıkacak olan kanunu bekliyor ve E Y T'lilerin hakkını teslim etmemiz lazım. Çok basit. Bir erkek bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi imza attıysa yirmi beş sene sonra emekli olacak. Ee, bir kadınımız yirmi sene sonra emekli olacak. Yasalar çıktığı gün, günden sonra geçerlidir. Devletimizin E Y T'lilere bir borcu vardır. Mutlaka bu borç ödenmelidir.